Şimdi ulaştırma noktasında tabii ülkelerin en önemli ulaştırma arteri hava yolu. 5 tane havalimanı var Suriye'de. 2 tane havalimanı daha ön plana çıkmış ve son zamanlara kadar da işletilen havalimanları Şam ve Halep. Rakamlara biraz baktım. Şam Havalimanı'nda geçen sene 100 bin civarında bir yolculuk olmuş. 100 bin. Yani bizim İstanbul Havalimanı'nın 5-6 saatlik seyahat trafiği. Halep'te 50-60 bin civarında bir seyahat olmuş. Malum şimdi hiçbir şey yok. Durum ne? Durum şu. Oradan başlamış olayım. Hani daha oraya yoğunlaştığımız için. Bir ekip gönderdik. Geçen hafta salı günüydü yanlış hatırlamıyorsam. Ekip gitti. Şam ve Halep havalimanlarında gerekli tespitleri yaptı. Bir kere hiçbir radar sistemi yok. Hiçbir radar sistemi yok. Şu bizim cep telefonlarından takip ettiğimiz hava radar uygulaması var. Takip ediyorsunuzdur ya da görmüşsünüzdür. Düşünün, o cep telefonu aplikasyonundan hava radarı yönetmeye çalışıyorlarmış. Yani ne kadar sağlıklı? Asla sağlıklı değil. 1990'lardaki o tüplü bilgisayar monitörleri var ya, onlardan havalimanlarında var. Doğru dürüst bu X-ray cihazları, dedektörler, doğru dürüst hiçbir şey yok. Pistlerde ciddi eskimeler var ve şu andaki oradaki ilk yapılan Şam ve Halep seferi tamamen pilotların inisiyatifiyle yapılmış. Yani görerek şartlarda. Hiçbir sistem olmaksızın yapıldı. Onun için arkadaşlarımız bir tespit yaptı, bir eylem planı ortaya koyduk. İlk etapta Şam Havalimanı'nı ayağa kaldırma ile ilgili devlet hava meydanları işletmemizle beraber bir vaziyet alacağız. Sonrasında demir yolları tabii ya Türkiye'den çıkıp Hicaz'a kadar giden demir yollarının parçaları var oralarda. Belli bir bütünün parçaları olarak. Uzun zamandır çalıştırılmadığını biliyoruz. Henüz sahada bir tespit yapmadık. Hızlıca o tespiti yapıp ondan sonra o demir yolu bütünlüğünü yine Şam'a kadar ilk etapta sağlamayla ilgili bir vaziyet alacağız. Çünkü biz 2009-2010'larda oraya yolcu trenlerini uğurlamışız. Bir yolculuk yapmışız orada. Bir altyapı var. Ama mesela bazı bölgelerde, mesela Irak'ın bazı bölgelerinde bu bilgiye sahibim. Muhtemelen Suriye'de de demir yollarının raylarını sıfırda demir olarak çalınıp satıldığını biliyoruz. Suriye'de de bununla karşılaşabiliriz. Dolayısıyla tespitlerimizi yapıp ona göre orada ilk etapta Türkiye ile olan entegrasyon noktasında bir çalışma yürüteceğiz. Yine aynı şekilde hatırlarsanız bütün bu terör operasyonları olsun, Suriye'deki iç dinamiklerde olsun M4 karayolu, M5 karayolu hep konuşulur.
Yani bir karayolu bir ülkenin siyasetinde bu kadar etki edebilecek durumda. Onun için o karayollarında da durum nedir? Onlara bir vaziyet ediyoruz ama Türkiye'nin operasyon yaptığı bölgeleri zaten biliyoruz ve oralarda da birçok iş yaptığımızı söylemek isterim. Özellikle karayolları noktasında. Yani Karayolları Genel Müdürlüğümüzün eliyle olsun, yine Milli Savunma Bakanlığımızın eliyle olsun orada birçok iş yaptığımızı, birçok yıkılan köprüleri tamir ettiğimizi söyleyebilirim. Ne diyelim, oraya bir destek verme noktasında olacak. Dolayısıyla her şeye ihtiyaç var. Biz ulaştırma anlamında, şunu da söyleyeyim, Dışişleri Bakanlığımızın ve Milli İstihbarat Teşkilatımızın koordinasyonunda biz bu çalışmaları yürütmeye başlattık. Bundan sonra birazcık daha profesyonel şekilde ama gecikmeksizin inşallah gerekli tespitleri yaparak oralara yardımcı olmaya gayret edeceğiz. Tabii orada Akdeniz'e açılan önemli bir kapı orası, liman. Limanlarının çok değil, neredeyse hiç gelişmediğini biliyoruz. Oralara muhtemelen belli yatırımların yapılması noktasında hani tespitlerimiz ve gayretlerimiz olacak. İlerleyen zamanda tabii bir deniz yetki anlaşması muhtemelen yapılıp orada bir vaziyet almamız hani kesinlikle söz konusu olacak. Yani ticaret noktasında esasında hani Şam'ın, Suriye'nin bir tarihi var. Onu yeniden canlandırma adına biz de elimizden geleni yapacağız.